Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.
Sevdiğini koruyamamak. Küçücük bir kız çocuğu. En kötüsü buydu. Kızımı koruyamadım.
Madem seviyorsun annemi, koru o zaman onu. Ben korurdum ama korkuyorum ondan.
Benim kızım kabusunda seni görüyor.
Kızın benim yüzümden bir daha kabus görmek zorunda kalmayacak. Söz veriyorum. Masum kal Berin. Ne olursun kızına da söyle. O aslında o kadar kötü biri değilmiş. Onun masalının sonu kötü bitiyormuş de, olur mu?
Çok ışık gördün mü? Gözüm yanıyor benim.
Doğum günü gecenizde Peri Hanım'ın hiç haklı olabileceğini düşünmüş müydünüz?
Bundan sonra kimsenin kabusu olmayacağım. Beni anneme benzetemeyeceksiniz.
Hiç tanıyamamışım seni Berin. Döndüğümde seni evde görmek istemiyorum.
Paris'e de artık onunla gidersin.
Balayına başka bir yere gitmeyi planlıyorum ben.
Çöp Adam yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.
Sen o çilingir dükkanına girdiğinde başladı her şey. Yolumun nereye gittiğini bilmiyordum. Ama çok da umurumda değildi. Çünkü her şey o kadar güzeldi ki benim için. Lütfen sevmediğim bir adamla evlenme Gamze.
Sana ne? Üstüne gitme Gamze ablanın. Belki başka bir sevdiği vardır.
Sus dedim sana! Utanmaz arlanmaz!
Gamze!
Babanın nerede olduğunu biliyor musun?
Ağzından çıkanı kulağın duysun! Bana böyle saçma sapan sorular sorma!
Sen yarın nişanı atıp o kadınla evlensen de babam sana kıyamaz.
Siz ne arıyorsunuz ki burada? Siz beni takip mi ediyorsunuz?
Sen benim mutlu olmamı istemez misin?
Yüzün güleceksin. Mutlu olacaksın. Ben daha ne isterim Gamze?
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.